Türkiye'nin doğurganlık hızı tarihimizde ilk kez bir virgül kırk sekize gerilemiş durumda. Bu bir felaket. Bu rakam kritik eşik olan iki virgül birin çok altında bir seviyedir. İster iktidar, ister muhalefet olsun. Hiç kimse buna kayıtsız kalamaz. Tabii biz bunu söyleyince hemen birileri ekonomi diyor. Özellikle muhalefet bu meseleyi sık sık istismar ediyor. Bugün muhalefetin adeta üzerinde tepindiği bir gerçeği de burada açıklığa kavuşturmakta fayda görüyorum. Ülkemizde doğum hızının düşmesinin sebebi asla ekonomide yaşanan dönemsel sorunlar değildir. Tam aksine kişi başına düşen gelirin şu anki seviyenin beşte biri olduğu dönemlerde ülkemizin doğurganlık hızı yaklaşık iki kat daha fazlaydı. Yıllar içerisinde refah seviyesi yükseldikçe birçok sebepten ötürü doğurganlık hızımız düşmeye başladı. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın diğer ülkelerinde de benzer bir durum söz konusudur. Bakınız, bugün dünya ülkelerinin yarısından fazlasında doğurganlık hızı nüfus yenilenme seviyesinin altındadır. Küresel doğurganlık hızı bin dokuz yüz ellide beş iken iki bin yirmi dörtte iki virgül üçe düşmüştür. Avrupa Birliği üye ülkelerinin toplam doğurganlık hızı ortalaması bir virgül otuz sekizdir.